Hayırlı günler sevgili takipçilerim. Bugün de size çakma gelin pastası ya da adını ne korsanız. Malzemelerimiz 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ, zeytinyağı, birer pakette vanilya ve kabartma tozuyla gıda boyası, kırmızı gıda boyası hanımlar. Yumurtanın beyazı ve sarısını ayırdıktan sonra bunların içerisine şeker koyup çırpıyoruz biliyorsunuz pandispanya yaparken. Daha sonra ikisini birleştireceğiz hanımlar. Çok koyu olmasına gerek yok beyazının. İkisini de karıştıracağız. İçerisine diğer malzemeleri de ekledikten sonra biraz da gıda boyası kaçırıyoruz. Ama gıda boyasını çok koyarsanız daha kırmızı olur. Az koyarsanız benimki gibi renk olur. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Hanımlar daha sonra fırına 180 derece 170 derece veriyoruz pandispanyamızı. Çıktıktan sonra üzerine yarım kilo kadar süt döktükten sonra yumuşaması için üzerine pandispanya kreması yapacağız hanımlar. İçerisine ben bir pakette krem şanti koydum. Çırptıktan sonra üzerine döküp süsledikten sonra hanımlar soğumaya bırakıyoruz. Afiyetle yiyoruz. Video bitmeden konuşmamı, tarifimi tamamlamak için çok hızlı konuştum. Kusuruma bakmayın. İnşallah anlamışsınızdır. Tarif açık ortada zaten. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Krema koyu olursa biraz benim gibi süt kaçırın hanımlar. Hiçbir şey olmuyor, korkmayın. <laughs>